Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'de. Değerli arkadaşlar, sıfırdan zirveye modern Arapça derslerimizin yüz yirmi sekizincisiyle birlikteyiz. Üçüncü cilt beşinci ünite sayfa yüz kırk üçte kalmıştık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde kable en artı fiili muzari, bir şey yaptıktan önce. Şimdi ba'de en artı fiili muzari'de bir şey yaptıktan sonra kalıbı, en artı fiili muzari yaptığımız zaman mastarı müevvel diyoruz biz buna. Mastarı müevvel. Ama ba'de artı mastar dediğimiz zaman bu mastara ne, ne diyoruz değerli arkadaşlar?
Mastarı sahih.
Evet. Sarih mastar veya açık mastar diyoruz. Sarih mastar, açık mastar, hakiki mastar diyoruz. İkisinin manası aynı. Ama modern Arapçada genelde şu tercih ediliyor. Yani orijinalini kullanmıyor, muzariyi mastar formuna dönüştürüyor. E zaten biz biliyoruz ki fiili muzarinin başına en getirdiğimiz zaman şeklen nasbeder, manen de ne yapar? O yargı bildiren manayı efendim mastara çevirir. Bir eylemden sonra yapılan eylemler için yukarıdaki yapı kullanılmış. Bakalım. Se'etenâvelul futura. Kahvaltı yapacağım. Ba'de en egsile yedeyye ve vecihi. Ellerimi ve yüzümü yıkadıktan sonra kahvaltı yapacağım. Şimdi şuraya bakalım. Sonra gerçekleşen eylem hangisi? Bu. Önce gerçekleşen eylem hangisi? Bu arkadaşlar. Yani diğerinin aslında kable enin ne oldu? Tam tersi oldu değil mi? Mesela kablende önce gerçekleşen eylem neredeydi? Şuradaydı. Sonra gerçekleşen eylem neredeydi? Burada. Burada nasıl peki? Tam tersi. Ba'de enden önceki eylem, kahvaltı yapma eylemi, sonra gerçekleşecek eylem. Önce yapacağı hangisi? Ba'de enden sonra gelen. Peki ba'de en artı fiili muzari. Eğsilu normalde yıkıyorum demek. Ama ba'de en eğsile ne oldu arkadaşlar? Yıkadıktan sonra mastarlaştırdı. Peki bu sarih mastar mıdır, müevvel mastar mıdır?
Müevvel mastardır hocam.
Peki ben bunu sarih mastarla söylemek istersem şu eni bir kere ne yapmam lazım? Kaldırmam lazım. Sonra da direkt sülasinin neyini getireceğim arkadaşlar? Mastarını. Gasele yıkadı yıkamış. Yagsilu yıkıyor yıkar yıkayacak. Gasl yıkamak. O zaman ne yaptık bak? Ba'de gasli yedeyye dedik. Peki mana açısından ba'de en egsile ile müevvel mastarla ba'de gasli sarih mastar arasında bir fark var mı?
Yoktur hocam.
Yok. E peki modern Arapça hangisini tercih ediyordu?
Müevvel mastar enli olanı.
Müevvel mastarı tercih ediyordu. Peki. Mâzâ ne? Se yuridûne istiyorsunuz. Minni benden ba'de en mekmaktan sonra ukaddime sunduktan sonra istikaleti. Arkadaşlar istifa demek. İstifamı sunduktan, verdikten sonra benden daha ne istiyorsunuz? Evet ama S var. Gelecek zaman benden daha ne isteyecekler yani? İstifamı verdim yani daha. Canımı mı alacaklar demek yani. Peki. Se netezevvecu. Evleneceğiz. Ba'de en nahsule ala amelin. Bir iş elde ettikten sonra, bir iş elde ettikten sonra, bir iş bulduktan sonra evleneceğiz. Peki, buradaki enleri kaldırıp, bunlar size ödev olsun arkadaşlar. Bak dördü de. Bekliyorum. En ukaddime, en nahsule, en ezhebe, en ne'kule. Bunları kaldırıp sarih mastarla aynı cümleleri ifade etmenizi istiyorum sizden. Ödev anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Evet. Peki. Se'enâmu, uyuyacağım, kalilen biraz, ba'de en ezhebe ilel beyti. Eve gittikten sonra biraz uyuyacağım. Ba'de en dersem ne olur? Eve gitmeden önce biraz uyuyacağım olur. Seneşrabu, içeceğiz el kahvete kahve, ba'de en ne'kule ta'amena. Yemeğimizi yedikten sonra kahve içeceğiz. Son örneğimiz. Seusafiru ila, safera yusafiru musafereten ila bir yere gitmek. Nereye gittiğini iladan sonra alıyor. Kariyeti, köyüme gideceğim. Ba'de en enceha fi arkadaşlar. Necaha fi bir şeyde başarılı olmak. El imtihan. Sınavda başarılı olduktan sonra köyüme gideceğim. Şimdi bazı cümlelerin irabını yapacağız değerli arkadaşlar. Aşağıda yazıyor zaten irabı. Biz hiç oraya bakmadan kendimiz yapmaya çalışalım. İrab neydi? Bir cümleyi ögelerine ne yapmak? Ayırmak.
Se'etenâvelu el futura ba'de en egsile yedeyye. Önce cümlemizi okuyoruz. Şimdi mana veriyoruz. Se'etenâvelu. Şimdi tenavele neydi? Yemek, içmek, bir konuyu ele almak. E neyine göre tayin edeceğim bunu? Kendisinden sonra gelen mef'ule göre tayin edeceğim. Mef'ulü yemekle alakalı bir şey olduğu için bunu ne diye çevireceğim arkadaşlar?
Yemek, yiyeceğim.
Heh. Ama biz Türkçe'de kahvaltı yapacağım diyoruz. Kahvaltı yapacağım. Ba'de en egsile yedeyye. Ellerimi yıkadıktan sonra kahvaltı yapacağım. Peki. S fiili muzari'nin başına gelen ne yapar? Gelecek zamana tahsis eder. Etenavelu fiil. Fiil varsa fail vardır. Failimiz neresi? Evet.
Müstetir ene.
Tahtından müstetir ene. El futura mef'ul mansub nasb alameti sondaki fetha. Ba'de zarf arkadaşlar. Ba'de neymiş? Zarf. Aynı zamanda muzaf. En egsile. Evet, ikisi beraber mastar tevilinde bu ba'de muzafsa burası ne o zaman? Muzafun ileyh. Mahallen ne diyeceğiz o zaman buraya?
Mecrur.
Mahallen mecrur diyeceğiz. Peki enin faili nerede? Tahtında müstetir ene. Yedeyye kelimesi de mef'ul, mansup diyeceğiz arkadaşlar. Peki şuradaki ya da muzafun leyh mahallen mecrur diyeceğiz. Peki. Geldik ikinci örneğimize. E peki fark ne? Aynı mana. Sadece yukarıda mastarı müevvelle ifade ettiğimizi burada neyle ifade ettik? Evet.
Zayıf mastarla.
Heh. Peki en egsile ikisine beraber ba'de muzafının neyi dedik? Mahallen mecrur muzafın leyhi dedik. Ama açık mastar olduğunda mahallen mi oluyor, lafzen mi oluyor?
Lafzan mecrur görebiliyorsun.
Lafzen.
Hah, lafzen oluyor işte arkadaşlar. Zaten şu kısımda, dikkat kısmında söylemiş bak onu. Demiş ki İrabı yapılırken hakiki mastarlarda ref, nasb ve cer alameti aranır. Yani ref, nasb, cer alameti aranır ne demek? Lafzen olur yani. Ama mastarı müevvelin irabı mahallen yapılır. Yani tıpkı cümlelerin irabı nasıldı arkadaşlar?
Mahallen.
Heh. Tıpkı mebni kelimelerin irabı gibi. Mebni kelime deyince ne anlıyoruz? Zamir, ismi işaret, ismi mevsul, soru edatları. Tıpkı cümleler ve mebni kelimelerin irabı gibi mastar-ı müevvellerin de irabı mahallenmiş. Yani bunlar da ref, nasb, cer alameti aranmaz. Konum itibariyle hangi konumdaysa mahallen merfu, mahallen mansup, mahallen mecrur denir. Mesela bu mastar, mastar müevvel dediğimiz yapı en artı fiil muzari fail konumundaysa, müpteda konumundaysa, haber konumundaysa ne deriz? Mahallen.
Merfu.
Mesela mef'ul konumundaysa
Mahallen nasb.
mahallen mansup.
Mansup.
Efendim harfi cerden sonra gelirse veya muzafun leyh olursa
Mahallen mecrur.
mecrur deriz. Ama sarih mastarsa lafzen yapılır yani. Anlaşıldı inşallah.
Bu kitapta hocam Y D Y'nin şeyini bir okuyabilir misiniz? Orada benim kafam karıştı. Ne demek istemiş? Türkçesini ya da gerek yoksa okumayabiliriz de.
Ya burada takdiren oluyor çünkü mütekellim yası falan bitişiyor ya. Evet, biraz ayrıntısı var, onun için girmek istemedim yani.
İşte ben de gözüm kaçtı nedense okudum kafam karıştı da gerek yoksa önemli değil hocam.
Yani şöyle yapalım madem o zaman. Şimdi yedun el demek. İki el ne demek iki el?
Yedani.
Heh. Onun nasb hali de yedeyni. Onun aslı hali ne?
Heh, şimdi oldu. Tamam. Ben hep yedani gibi gitti aklıma. <laughs> Çıkaramadım.
Evet, yedeyni.
Tamam.
Ama kuralımız şuydu. Muzaflar, tesniyeler muzaf olduğunda nunlar düşerdi. Nun düştü. Yedey oldu. E bunun sonuna da bir mütekellim yası bitiştirdik. Yedeyyi. Yedeyyi aslında. Ama mansup olduğu için yedeyye diyoruz.
Çok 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 iyi oldu hocam. Allah razı olsun.
Evet, şunlar da ödev arkadaşlar. Taha suresi yetmiş bir, Kehf suresi yüz dokuz, Enbiya elli yedideki kablen, ba'den yapılarını inceleyip e, gruba bekliyorum inşallah. Anlaştık mı? Tamam mıdır arkadaşlar? Evet, burada mıyız?
Tamamdır hocam. Gruba atıyordum da unutulmasın diye.
Tamam. Şimdi çok güzel Y D S ayarında çok güzel bir metnimiz var arkadaşlar. Altta tercümemiz var ama biz tercümeye bakmayalım ilk aşamada. Biz kendimiz çevirmeye çalışalım. Tercümeye e, bakarız yani. Ora ne demiş diye bakabiliriz. Peki. Es-seyru.
Esnâ'en nevmi. Esnâ'e Türkçe'de kullanıyoruz. Mesela konuşmam esnasında diyoruz. Konuşmam esnasında ne demek arkadaşlar?
Konuşurken.
Hah, konuşurken, konuşmam sırasında demek değil mi? Esnasında, sırasında. Es-seyru yürümek. Esnâ'en nevmi. Uyku sırasında. Uyurken yürümek. E biz buna aslında komple, bunun bir adı var. Tıpta bir adı var bunun. Nedir bunun adı?
Uyur, gezer.
Evet, uyur gezerlik. Arkadaşlar diğer arkadaşların da sesini duymak istiyorum. Onlar da katılsın lütfen. Tamam. Melike, Fatma Hanım, Mesut abla, Mevlüde, Mustafa Hocam, Songül, Zikri Komutanım. Sizin de inşallah sesli olarak katılırsanız hem benim için hem sizin için daha iyi olur inşallah. Peki. El-Acib.
Özgüven sağlam oluyor hocam. Araya girdim ama.
Efendim?
Özgüven sağlam oluyor. Artık insanın konuştukça konuşası geliyor.
Tabii. İnteraktif diyoruz ya. İnteraktif bu demek. El-Acibu. Arkadaşlar. Ne gariptir ki, ne tuhaftır ki, ne acayiptir ki. Enne ba'dal musabine bi arkadaşlar. Esabe, yusibu, isabeten bi. Nokta nokta hastalığa yakalanmak. Evet. Musabine bi. Esabe, yusibu, isabeten, musibun, musabun. O zaman musabun ne kelime? Evet.
İsmi mef'ul.
Çok güzel. Tıpkı ekame yukimu ikameten mukimun mukamun gibi. Mukimun ismi faili, mukamun ismi mef'ulü. O zaman ne oldu? Esabe yusibu isabeten musibun musabun. Evet, musabine. Musabune, musabine de bunun ne hali? Cer hali. Bir maradi seyri esnâen nevmi. Bak burayı zaten komple uyur gezerlik diye çevireceğiz. Uyur gezerlik hastalığına yakalananlar, bazı uyur gezerlik hastalığına yakalananlar, yakalananların ennenin ismini böyle çeviriyorduk. Şimdi haberi. Ennenin ismini nasıl çeviriyorduk? In, in. Değil mi? Nın, nün. Haberinde dığını diye çeviriyorduk. Bazı uyurgezerlik hastalığına yakalananların, muzdarip olanların, bu hastalığa düçar olanların yekumune yaptıkları bir harekatin ya da yap, yapmaları diyelim. Bir harekatin hatiratin. Evet, yine sıfatımız müfret müennes gelmiş. Niye? Mevsufumuz gayri akil olduğu için. Mevsufumuz gayri akil geldiği için sıfatımız ne gelmiş? Müfret müennes. Peki nasıl çevirelim arkadaşlar?
Bazı uyurgezerlik hastalığına yakalanan kimselerin tehlikeli hareket yapmaları ne acayiptir, ne gariptir. Buraya kadar bir problem var mı?
Yok hocam.
Çektik çiz- çizgimizi. İndema nasıl çeviriyorduk bunu? Üç tane alternatif demiştik. Buyurun. Siz söyleyin.
Dığında.
Evet. Dığı zaman, ınca ince. İndema yesirune. Yürüdüklerinde. Yürüyünce yürüdükleri zaman. Ve hum arkadaşlar şimdi hum diye munfasıl zamirle başlayan bir cümlenin başına vav getirdiğimiz zaman buna biz vav-ı haliye diyorduk. Evet. Bu cümle ne cümlesine dönüşmüş oluyor?
Hal cümlesi.
Hal cümlesine. Yani hum niyamun ne demek? Onlar uyuyorlar demek. Ve hum niyamun uyurle uyurlarken demek. Uyurlarken. Evet. Uykularında yani. Toparlayalım. Uyur gezerlik hastalığına yakalanan bazı kimselerin efendim uykularında gezerken, yani uykularında efendim gezerlerken tehlikeli hareket yapmaları ne kadar tuhaftır, ne kadar acayiptir. Peki. Vakat istata'a yestati'u istita'aten. Ne kalıbıydı bu?
Ebilmek, yapabilmek.
Heh. Burada şey de diyebilirdi bak. İşte sizin söylediğiniz fiili de kullanabilirdi.
Temekkene.
Evet. Yetemekkenu tıflun ama minle kullanacak onu. Bu direkt kullanmıyor. Peki. Tıflun bir çocuk yapmıştır. Yani yapmıştır, yapabilmiştir. Kad'la kullanıldığı için. Kad artı istata'a. Kad mazinin başına gelince tahkik, kesinlik katıyor. Muzarinin başına gelince de ebilir manası katıyor arkadaşlar. İstata'a mazi olduğu için yapabildi yani. Tıflun bir çocuk. Nasıl bir çocuk? Fissâliseti min umrihi. Ömrünün üçüncü senesinde bir çocuk mu diyeceğiz? Üç yaşında bir çocuk mu diyeceğiz?
Üç yaşında bir çocuk.
Evet. En yetesellele. İstata'a en yetesellele. Bak. Ne diyelim o zaman? Tırmanmıştır. Evet. Yani tırmanabilmiştir veya tırmanmıştır. Tesellele, yetesellelu, tesellül. Evet. Pardon, buraya tırmanmıştır demeyeceğiz arkadaşlar. Bu normalde tesellele kelimesi zannediyorum sızmak demek. Bir bakayım bir dakika.
Tesellele. Ben o tesellukla karıştırdım. Bir dakika. Tesellele. Evet, sızmak demek arkadaşlar. Sızmak. Mesela okuldan kaçmak manasında kullanılıyormuş. En te yetesellele min firâşihi. Yani yatağından sızmak ne demek? Yatağından kalkmıştır. Ve hum şöyle şöyle olduğu halde. Ve hum naimun. Nasıl çevireceğiz burayı?
Uyurken.
Heh. üç yaşında bir çocuk uyurken yatağından sızmış ne demek?
Uyu
Yatağından kalkmıştır. Sonra fe fai takibiye harace min nafizeti hucratihi. Odasının penceresinden çıkmıştır. Nerede bu odası? Fid devril evveli. Birinci kattaki odasının penceresinden çıkmıştır. Allah Allah. Ve tesellaka tırmanmıştır. Tesellaka yetesellaku teselluk. Teselluk el cibal. Mesela dağa tırmanmak. Bu da yine YÖKDİL'de ya da Y D S'de çıkmıştı yakın bir zamanda. Tesellaka tırmanmıştır. Masuratel miyahil mücaverati. Arkadaşlar masur çoğulu mevasir. Mesela pazar günü okuduğumuz derste çıkmıştı. Mevasirul avadim diyordu mesela. Egzoz boruları. Burada da masur onun neyi? Müfredi. Linafizetihi. Penceresinin yanındaki mücavera, mücaverati, pencerenin, penceresinin yanındaki su borularına tırmanmıştır. Evet, buraya kadar anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Peki, sümme sonra terake nefsehu kendisini bırakmıştır. Terake bırakmıştır. Nefsehu kendisini. Yeskutu düşmüştür. Alel erdi yere düşmüştür. Nereden? Min irtifai merrateyni. iki metre yükseklikten yere düşmüştür. Kendisini iki metre yükseklikten yere bırakıp yere düşmüştür diyebiliriz arkadaşlar. Kendisini bırakıp yere düşmüştür. iki metre yükseklikten kendisini bırakıp yere düşmüştür. Ve kâme. Evet ve kâme. Kâmeye ne manası verelim? Kâme.
Kalktı mı hocam?
İşte kâme bi ile kullanıldığı zaman
Sonrasından ne olduğuna bakalım hocam. Game liyecri yürüdü mü hocam?
E, yürümek için bir şey yapacak ya da.
Evet, öyle diyelim. Game kalktı diyelim. Game bir artı mastar olsaydı biliyorsunuz mazi malumdu. Game kalktı liyecriye. Koşmak için. Mesafete meylin. Evet. Bir mil demek arkadaşlar. Bir mil koşmak için kalktı. Fi cevvin baridin mumtirin. Yağmurlu soğuk bir havada bir mil koşmak üzere diyelim. Koşmak üzere kalktı. Sümme sonra ade döndü, dönmüştür de diyebiliriz. Döndü. İlâ gurfeti nevmihi. Yatak odasına dönmüştür. Dune en. Nasıl mana vereceğiz? Dune en.
Siz bir şey siz. Enden sonraki siz.
Heh. Messe yemessu. Arkadaşlar şurayı düzeltin. Yemusse olmayacak. Yemesse olacak. Çünkü bu fiilimiz üçüncü babdan, birinci babdan değil. Yani messe yemussu değil. Messe yemessu. En gelince de sonu fetha oluyor. En yemessehu su'un. Dokunmak demek. Bir kötülük dokunmaksızın döndü. Yani bir kötülük dokunmaksızın ne demek? Başına bir iş gelmeden döndü. Allah onu korudu yani. Evet. Çok enteresan bir olay değil mi?
Yani gerçek mi diye düşünmesi geliyor insan.
Gerçek gerçek tabii. Bu haberlerden alıyorlar yani. Uyurgezerlik diye bir hastalık var yani. Ve çocuğun yaşı çok enteresan yani. üç yaşında olması. Şimdi modern metin derslerimizde yaptığımız gibi ne yapıyoruz arkadaşlar parçayı bitirdikten sonra? Daha iyi zihnimize yerleşmemiz için.
Gözümüzle okuyoruz.
Heh, Arapçasına girmeden gözümüzle takip ediyoruz. Başlığımız uyurgezerlik. Bazı uyurgezerlik hastalığına düçar olanların, yakalanan kimselerin uyurken gezdikleri sırada, uyurken gezdikleri esnada tehlikeli hareketler yaptıkları ne acayiptir, ne tuhaftır. üç yaşında bir çocuk uyurken yatağından kalkıp, ne diyelim? Uyurken yatağından kalkmıştır. Birinci kattaki odasının penceresinden çıkmıştır. Penceresinin yanındaki su borusuna tırmanmıştır. Sonra kendisini iki metre yükseklikten efendim bırakıp bırakıp yere düşmüştür.
Sonra, sonrayı ben ekledim. Sonra yağmurlu ve soğuk bir havada bir mil, bir mil mesafe, bir mil, bir mil mesafe efendim koşmak üzere ayağa kalkmıştır. Sümme, buraya da sonra değil, en sonunda diyelim. En sonunda işte bereket ki, öyle de diyebiliriz. Bereket ki ona bir kötülük dokunmadan, yani başına bir iş gelmeden deriz değil mi Türkçe'de? Bunu kullansak nasıl olur?
Güzel olur hocam.
Heh, başına bir iş gelmeden yatak odasına dönmüştür. Tamam mı değerli arkadaşlar? Normalde iki tane daha metnimiz var. Bunlar da çok güzel. Ondan sonra bu birinci metnimizin yine tercümesi var. İkinci bir metnimiz var. Bunun tercümesi yok. Bu da çok güzel bir metin. Bunları da isterseniz Perşembe gününe saklayalım. Perşembe günleri o metinlerimizi okuruz. Alıştırmalarımızı çözeriz arkadaşlar. on tane daha sorumuz var. Onları yaparız. En sonunda Salı gününe efendim altıncı üniteden devam ederiz. Oldu mu inşallah?
İnşallah Allah nasip ederse hallederiz hocam.
Yani siz ileriye doğru mütalaa edebilirsiniz yani. Bu ünitenin sonuna kadar çalışabilirsiniz.
O işi bitirmiştik zaten hocam. Geçen sefer demiştiniz ya.
Ha, tamam, çok iyi. Peki. Velhamdülillahi Rabbil alemin.